Arkadaşlar merhaba. Bayram sebebiyle biliyorsunuz video yayınlamadım çünkü bu sırada bir gelişme olma ihtimali yok. Fakat sürekli sorular geliyor ve bana saçma sapan bir yerin videosunu atıyorsunuz sürekli. Ben de bir iki videosunu hani ne diyor bu acaba diye dinledim. Ya böyle bir şey olmaz ya bu, yani şimdi ağzımı bozacağım ya. Bunları mı izliyorsunuz siz ya? Bu nedir ya? Muhtemelen saçma sapan bir şeyler yazıyorlar bir yerlere. Ya da yapay zekaya yazdırıyorlar. Onu da bir yerden seslendirtmişler. O da tam telaffuz edemiyor. Bağlantı yok, bir şey yok. Oradan oraya atlıyor. Ya böyle saçma sapan şeyleri seyretmeyin. Bu nedir ya? Bu nedir? İki tane geri zekalı zaten bana şey yazmış. Yok işte af maf çıkmayacak da sürekli video yayınlıyorsun her gün de insanlara umut veriyorsun. Yuh! Yuh be! Şurada af çıkmayacak diye bağıran tek adam benim. Bu yüzden herkese düşman oldu bana. Son dönemlerde bu APO denen tip yüzünden affa ilk defa bu kadar yaklaşıldı. Dedim ki ondan sonra da galiba kötüye doğru gidiyor dedim. Ben af kelimesini anmıyorum bile. 31 Temmuz yasasıyla alakalı videolar paylaşıyorum. Kaç gündür video paylaşmadım. İnsanlar niye video atmıyorsun abi diye soruyorlar. İki tane geri zekalı çıkmış. Yok işte her gün video paylaşıyorsun da kaç senedir video yapıyorsun da sürekli af çıkacak diyorsun da umut. Yuh! Yuh ya, sizin Allah'ınız kitabınız falan yok. Ve şu saçma sapan şeyleri de izliyorsanız lütfen beni takip etmeyin ya. Onu takip ediyorsan beni etme kardeşim. Çünkü beni onunla aynı kefeye koymuş oluyorsun. Ben utanç duyuyorum. Utanç duyuyorum. Arkadaşlar, tatilde gelişme gelişme olmaz. Olmaz. Bir saatte, 2 saatte bir yalan dolan video atan bu tipleri de takibi falan bırakın. Bırakın. Bunlara para falan kazandırmayın. Dediğim gibi onu takip edecekseniz lütfen beni takip etmeyin. Rica ediyorum. Ben bunlarla aynı ortamda anılmak falan istemem. Utanırım yani. Utanırım. Ne kişiliğime uyar ne zeka seviyeme uyar yani. Bunlarla aynı kefeye konduğum anda dediğim gibi kendimden utanırım. Yani. Görüşürüz.